Yastıklar, terlikler havada uçuşuyor.
Şimdi Kayahan'a şunu mu demek istiyorsunuz? Yani kazandığını ve kaybettiklerini
Sana Değer'de 102. bölümde Halit köşeye sıkışmıştı. Halit borçlarından dolayı adeta yer yerinden oynadı. Anne Yeter Hanım Songül Karlı'nın tepkisini çekti. Songül Karlı, Halit'in borçlarını ödesenize, bak çocuk zor durumda dedi ve işte Yeter Hanım'ın o sözleri dökülmüştü ağzından. Oğlum beni geçen gün yok saydı ve daha sonrasında Necla'ya gidip sarıldı. O zaman o borçlar aklına gelmiyor muydu Songül Hanım dedi. Ve haklı olarak da Aysun ve Necla karşı çıkıyordu. Halit 15 gün aranın ardından tekrar stüdyoya gelmiş ve ailesine kavuşmuştu. Ama ne Aysun'u ne de Yeter Hanım'a sarılmak yerine gitti Necla'ya sarıldı. Ve işte şok eden görüntüler karşınızdaydı. Sana Değer'de yine capcanlı bir program vardı. Halit ve Necla arasındaki gün geçmiyor ki araları bir barışıyor bir küsüyorlardı. Ama Halit borçlarından dolayı zor günler geçiriyor. Halit'in alacakları dün stüdyo çıkışında sonra Halit'i tekrar aramaya koyuldular. Halit'in stüdyoya geldiğini gören alacaklılar çıkışta Halit'i bekledi ve daha sonrasında işte o şok eden görüntüler karşımızdaydı. Halit ve Necla aşkı büyüdükçe büyüyordu. Tam evlilik aşamasına gidildikten sonra adeta Halit ve Necla bir sır gibi ortalıktan kaybolmuş ve sonrasında ise herkes tekrar Halit ve Necla'yı aramaya başlamıştı. Ve işte o görüntüler karşımızdaydı.